Yeni Yüzyıl Partisi Ankara Çankaya İlçe Başkanlığı görevine Uğur Özalp getirildi. Yeni Yüzyıl Partisi, teşkilatlanma sürecine hız kesmeden devam ederken, önemli bir atama daha gerçekleşti. Parti Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla Ankara Çankaya İlçe Başkanlığı görevine Uğur Özalp getirildi. Bu atama, partinin başkentteki etkinliğini artırma ve yerel halkla daha yakın temas kurma hedefinin bir parçası olarak değerlendiriliyor. Atama sonrası bir açıklama yapan Genel Başkan Mehmet Ali Arslan, Ankara'nın kalbi ve Türkiye'nin en önemli ilçelerinden biri olan Çankaya'da, Uğur Özalp gibi deneyimli bir ismi görevlendirmekten memnuniyet duyuyorum. Partimizin değerlerini ve vizyonunu en iyi şekilde temsil edeceğine inancımız tam. Çankaya'da halkımızla daha güçlü bağlar kurarak, partimizi daha ileriye taşımayı hedefliyoruz dedi. Arslan, Uğur Özalp'e yeni görevinde başarılar dileyerek, bu atamanın Çankaya'daki parti yapılanmasını güçlendireceğine olan inancını dile getirdi.